Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Türkiye'de son günüm. Kıyı Kışlacık İyasos'ta son günüm. Yarın sabahleyin tekrar Almanya'ya geri döneceğim. Son gün ne yapalım ne yapalım? Tekrar balık avı yapalım dedik. Olta yapalım dedik. Bugün biraz hava rüzgarlı, dalgalı. O yüzden bu İyasos bölgesinin Kıyı Kışlacık İyasos bölgesinin arka tarafına, Zeytinlikuyu tarafına geldik. Gök Liman dediğimiz yere geldik. Buradan karadan olta atacağız. Onu deneyeceğiz. Bir yere geldik. Bir tane küçük bir balık yakaladım. Ama bayağı bir yosunlu, otlu olduğu için şimdi yer değiştireceğiz. Bayağı da bir rüzgarlı. Şimdi size burayı göstereceğim. Çok rüzgarlı. Çok güzel kamp yerleri var burada. Çadır kamp yerleri. Karavanla gelebilirsiniz. Karavan kamp yerleri var. Şu karşı tarafta Zeytinlikuyu tarafında, Gökliman tarafında yatların yat barınağı var. İleride gördüğünüz gibi. Bugün hava bayağı bir bozuk. Bayağı bir dalgalı. Şöyle bir yer. Çok güzel. Ama maalesef bugün şansımız yok. Bugün bayağı bir rüzgarlı, dalgalı. İlk geldiğim günden bugüne kadar hava bayağı bir iyiydi. Yapacak bir şey yok. Bazen bu dalgalı havalar bile balık yapabiliyor. Bozuk havalar bile, rüzgarlı havalar, dalgalı havalar, dalgalı deniz balık yapabiliyor. O yüzden şansımızı deneyelim dedik. Hem de son günümü değerlendireyim dedim. Şurada yat limanı olduğu için şurada dalga kıranlar var. Dalga kıran yapmışlar. 3 tane burada, 3-4 tane burada. Bayağı bir faydası var. Dalga kıranların diğer tarafları bayağı bir dalgalı. Ama bu dalga kıranlar buradaki dalgaları bayağı kesiyor. Buradaki yatlar fazla etkilenmiyor dalgadan. Ya bugün de böyle yapalım dedik. Kendime zaman ayırayım dedim. Yine kendime zaman ayırmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Keyifli saatler, balık tutamasak da olur. Sadece mühim olan son günümü değerlendirmek. Daha sonra da <clears throat> ailemle biraz zaman geçirmek. Keyifli saatler geçirmek.
Oksijen bile yetiyor insan. Deniz havası. Bugün gel, burası çok güzel.
Evet.
Hadi, hadi bakalım aslanım benim. Geliyor.
Ha maşallah.
Ha maşallah. İyi. Orta boy. Orta boy. Hadi rastgele. O zaman bu mamunları burada bitirmeyelim dedi babamın dediği gibi.
Biraz berrak orası. Buradan berrak.
Öyle mi?
He.
Ben sanki buraya daha şey gördüm de o yüzden.
Sen şey olarak düzgün gördün.
Ha, ona aldandım.
Orada daha düzgün.
Öyle mi?
Hı.
E tamam, oraya gidelim o zaman. Fazla yayılmadan.
Orada akşam suyunda da balık alacaksın.
İyi hadi o zaman. Abi. <laughs> Ne yakalamış bak hele.
Neyi yakaladın lan?
Midye. Burası çok güzelmiş ya baba. Burası mükemmelmiş bak.
Bir daha geliriz baba.
Bak burada var ya, istediğin gibi kamp yapabilirsin. Çadır kampı.
Buradan burada uzan, balığını da yakala.
Oo, mükemmel ya. Şuraya baksana.
Tabii esas Gökliman burası.
Evet. Oba. Ah.
Yok.
Sen bana dedim, ben inanmadım değil mi?
Evet, burası daha güzel.
Burası daha güzel. Vur bir tane kafama. <laughs>
O ekmekleri, o yemekleri de
Şimdi orada akşama kadar atsaydık başaramadık abi mi diyecektik. <laughs> Bizim kamp kurduğumuz yer bak orada otel, inşaat belli. Görünür mü acaba? Baksana.
Vallahi bak.
Kara gözü, kara gözü. Abi. Nereden yakalamışım bak.
Vay be. Ne kadar avcısın.
Kara gözün kara gözünden yakaladık ha.
Hani burada mı yok mu? Oğlanın yok. Niye getirmedin iskine lan? Aa, ne o?
Kaldır, kaldır bir göster. Oo çok güzel.
Aferin. Allah.
Çok güzel boy aldın abi. Çok güzel boy aldın.
Ben ateşi biraz fazla. Geliyor balıklar. İster misin? Taze taze.
Oo, sağ olun, rast gelsin.
Tamam.
Sağ ol abi.
Vereyim, verebilirim.
Yok yok, sağ ol, teşekkürler, var mı?
Abi.
Oo. Mesela bak levrek var, gördün mü?
Levrek.
Allah Allah. Neyle aldın abi?
Mamun.
Allah çok iyi.
Hep oluyor. Mesela orada kayan orada takılıyor.
Ya şu boy levrek varsa garantidir ya.
Levrek aldık. Güzel boy.
Nasıl ya?
Nereden geliyor?
Biraz biraz.
Oğlan. Evet, peki. Oğlan yarın
Son gireceği.
Baba kaçırdım.
Şaka mı ya?
<laughs> Yıkayayım dedim topraktan çıksın diye kaçırdım.
Allah.
Olsun nasip.
Ben de bakmaya geliyordum ya.
Nasip ona artık kaderinde o varmış onun.
Onun da nasibi oymuş.
<laughs> Nasip o.
Hemen gitti mi?
Ya.
Gitti gitti. Canlıydı zaten.
Vay arkadaş. Ama iyi, mamuna gelmesi iyi bir şey ya.
Boş kamera yakaladı mı?
Mamuna güzel geliyor abi.
Evet.
Normal boy.
Normal.
Normal normal.
Tam tavalık var.
Balık tutmuş olduğumuz yerin yan tarafında kamp yapıyorlar. Piknik yapıyorlar. Sağ olsunlar sucuk, ekmek getirdiler. Bugün de boş geçmedik. Bugün de karnımız doydu.
Şimdi var ya, kiloluk kiloluk levrekler falan vuruyormuş bu yem. Aldı la.
Çok küçük ya.
Bir dakika be.
He.
At onu.
Çok.
At onu geri ya çok.
Yakaladık da çok küçük. Gel bakacak mısın? Gel.
Biz insanlardan kaldı.
Bak
Balığı saldığın zaman burada böyle bekliyor ya baba. Bir dolaşıyor böyle. Bir sanki veda ediyor. Hadi bakalım.
Hadi be. Bir de yani öyle bir salla şöyle.
He ya vallahi billahi kocamanı. Kocamanı.
Aklından çıkmaz ama.
Ama aldım. Görüntüsünü aldım. Görüntüsünü aldım da kaçırırken de görüntüsünü <laughs> aldım.
Aldın mı?
Aldım. Kaçan balık büyük olur diye buna böyle diyor. Attım ağzına, gittim ağzına, hadi bakalım. Aha. Evet arkadaşlar. Balık sefamızın sonuna geldik. Maalesef buradaki tatilim bitti. Yavaş yavaş dönüş hazırlıklarına başlayacağım. Bodrum, <clears throat> Muğla Bodrum Havalimanı'na doğru akşamleyin geceleyin yola çıkacağım. Maalesef buradaki tatilimin sonuna geldim. Ama burayı gerçekten özleyeceğim. Güzel bir tatildi. İnşallah bundan sonraki seferde ailemle birlikte geleceğim. Çocuklarımla birlikte geleceğim. Ya dediğim gibi buradaki bütün yapmış olduğum bütün aktiviteleri, bütün her şeyi sizinle paylaşmaya çalıştım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dediğim gibi bitti. Havalimanı yolunda görüşmek üzere.